Şimdi biliyorsunuz ki ülkemiz bir deprem kuşağında yer alıyor. Ülke olarak iki tane ana kırığımız var bizim. Bunlar Bingöl'ün Karlıova ilçesinden başlayıp bir tanesi kuzeye doğru devam eden Kuzey Anadolu fay hattı. Diğeri de Doğu Anadolu'da güneyden devam eden Doğu Anadolu. Yani Kaf ve Daf diye adlandırıyoruz biz bunları. Bunlar iki tane ana kırık. Tabii ki bunların aralarında böyle serseri kırıklar dediğimiz başka fay kırıkları da vardır. Bu ana kırığın yaklaşık olarak Gaziantep merkezi, Maraş'ın Türkoğlu ilçesinden ve Gaziantep merkeze olan uzaklığı 38 ile 45 kilometre arasında. Neden 38 ile 45 kilometre diyorum? Çünkü depremdeki fay hatlarının genişliği 100 metre ile 10 kilometre arasında değişiyor. Bu yer yer 38 kilometreye kadar düşüyor. Yani bu 38 kilometrelik uzaklık çok uzak bir mesafe değil. Deprem için çok yakın. Elazığ örneğini verirsek, Elazığ'da Sivrice Çevrimtaş köyündeki ana kırığın Elazığ merkeze olan uzaklığı yaklaşık olarak 38 ile 40 kilometreydi. Aynı mesafe. Gölcük'teki depremin İstanbul merkezi olan uzaklığı da 70 kilometreydi. Dolayısıyla çok yakın bir mesafe. Oradaki fayın özelliği de şu ki yaklaşık olarak 700-750 yıldır orada 7 ve üzerinde bir deprem olmadı. Yani biz depremleri işte 50 yılda bir olma olasılığı, 100 yılda bir, 150 yılda bir diye olasılıklarla tahmin edebiliriz. Şu an günümüz teknolojisiyle depremi önceden belirleme şansımız yok. Sadece ne diyebiliriz? 50 yılda bir bu kadar büyüklükte şu kadar sayıda deprem oluştur diyebiliriz. 100 yılda bir deriz, 200 yılda bir deriz, 500 yıl deriz. Ama Gaziantep'in o 38 kilometre uzağından geçen Türkoğlu'ndaki ana kırıkta 700 yıldan fazladır 7 ve üzerinde bir deprem olmadı. Dolayısıyla bu 5 ay sonra, sizi endişelendirmek için söylemiyorum bunu. 5 ay sonra da olabilir, 5 yıl sonra da olabilir ama olacak yani. Maalesef ki olacak. Biz depremin yerini, zamanını, şiddetini, büyüklüğünü hiçbir şekilde değiştiremeyiz. Biz sadece depremle yaşamayı öğrenmemiz lazım. Depreme dayanıklı yapılar üretmemiz lazım. Gaziantep'in röntgenine çıkarılması gerekiyor. Depreme karşı dayanıklı yapıların sınıflandırılması gerekiyor. Acilen boşaltılması gereken yüzlerce yapı olduğunu söylüyorum Gaziantep'te.